Definede güvercin işareti. Güvercin işareti definecilikte sıkça karşılaşılan önemli sembollerden biri olarak kabul edilir. İnsanlık tarihinde güvercin işaretinin anlamı konulduğu yere ve işleniş şekline göre değişik anlamlar kazanmıştır. Güvercin işaretinin anlamı define, mezar ya da yerleşim bölgesi gibi çeşitli şekillerde yorumlanabilir. Güvercin, definecilik çalışmalarında çok karşılaşılan bir kuş türüdür. Konulduğu yere ve pozisyonuna göre pek çok farklı anlam taşıyabilir. Geçmişte kadınlar takı ve süs eşyalarını gömerken bu simgeden çok yararlanılmıştır. Güvercin motifi bazen uçar pozisyondadır. Bu ruhun bedenden ayrılıp göğe yükselişini temsil ettiği gibi aynı zamanda ölen kişinin eşyalarının olduğu bir yerin olabileceğini de bize gösterir. Güvercin işaretinin anlamı incelenirken mesafe hakkında da çıkarımlar bulunmak mümkündür. Güvercinin baktığı yönün yakınlarında bir yerde kazılacak alan olduğu düşünülebilir. Güvercin aşk sembollerinden biri olduğu için mezar işaret ediyorsa bu muhtemelen bir kadın mezarıdır. Bu mezarda gömülen kadının değerli eşyalarının da olabileceği varsayılır. Aynı zamanda tılsım niyetiyle güvercin simgesinden yararlanılmış olabilir. Kayada güvercin işareti varsa ve bu işaret kanatları açılmış güvercin işareti ise define çalışmalarında farklı şekillerde yorumlanabilir. Bu sembol bazen yakınında bir gömünün olduğuna işarettir. Bazen de uçan güvercin bize baktığı yöne doğru gidilmesi gerektiğini söyler. Kayanın üzerinde kanadı açılmış vaziyette bir güvercin varsa ve güvercinin baktığı yönde yaklaşık yüz metre, bu daha fazla da olabilir, daha az da olabilir, ana kaya vardır. Ana kayada giriş arayın. Mutlaka bulacaksınız. Genelde hep bu şekilde açılmış mezarlar vardır. Eğer güvercin kanatlarını açmış ancak henüz havalanmamış görünüyorsa aradığımız bölgenin orada olduğunu varsayabiliriz. İki güvercin olan yerlerde genellikle güvercinlerin yüzü birbirine dönük pozisyondadır. Birbirine bakan iki güvercin işareti define çalışmalarının tam da o yerde yapılması gerektiğine dair bir bilgi göstergesidir.